Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemden sesleniyorum. EUPHORBİA trigona süt ağacı arkadaşlar. Ee, bu bir sukulentgillerden geliyor. Familyası sukulent kökeni. Ama böyle kaktüsü andırabiliyor. Dikenleri var ve hızlı büyüyen bir bitki. Bir yılda çok hızlı bir şekilde büyüyüp hızlı gelişir. Çoğaltımı nasıl oluyor? Nasıl çoğaltılır? Çoğaltabilirsiniz, bunu anlatıyor olacağım. Nereyi seviyor? Ben nerede bakıyorum? Bunları anlatıyor olacağım. Sevdiği şeyleri ve benim baktığım e, yeri, yöntemi anlatıyor olacağım sizlere. Bunu ben küçük bir çelikten kırmış gelmiş ve dikmiştim. Kırıp gelip diktiğim video linkini açıklama kısmına bırakacağım. Mutlaka izleyin. Belki bu bitkinin en büyük halini orada görebilirsiniz. Ee, hemen benden bir mahalle ötede apartman önünde dev bir kaktüs olmuş şekilde bu bitkiyi görebilirsiniz o videoda arkadaşlar. Evet, çelikten çoğaltılabiliyor. Bunu anlatayım sizlere ileride, hemen video içerisinde göreceksiniz çoğaltımını. Bol ışık ve güneş ışığını seviyor. Ee, Antalya çok yakıcı güneş olduğu halde Antalya'da güneş altında kalabiliyor. Ama benimki nerede dersiniz? Benimki birazcık ağaç gölgesi altında duruyor. Çok değil ama işte bir tarafında asma ağacı var. Bir tarafında küçük bir portakal ağacı var. E, güneş batı tarafına batmaya başladığı zaman gölgesi bunun üzerine yansıyor birazcık diyebilirim. E, biraz gölge kısımda kalıyor. Ama sizler de çok yakıcı e, Antalya sıcağındaysanız güneş altına bırakmayın. E, biraz daha e, en azından günün şöyle dört beş saat güneş alan, diğer saatlerde güneş almayan yerde durursa daha sağlıklı gelişir. Suyu ilk etapta diktiğinizde seviyor. Biraz büyüdükçe de fazla su vermeyi bırakın. E, ben ne sürede suladım derseniz buna bahçede haftada bir, en erken haftada bir su verdim. Çünkü bahçeme hortum zor yetiştiği için haftada bir su verdim. Şekil bu. Harika. Yani suyu suladığınızda sevebiliyor ama susuz kaldığında asla ölmeyen, sağlıklı yaşayan bir bitki bu. EUPHORBİA trigona süt ağacı arkadaşlar. Toprağı nasıl derseniz bahçe toprağında çok güzel, sağlıklı bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Bu güzel bitkiyi illaki hazır toprak ya da sukulent kaktüs toprağı edinmek zorunda değilsiniz. Direkt şöyle geçirgen, bakın benim toprağımda gördüğünüz gibi hemen oradan da bir çelik alıp dikeceğim bu toprağa. Böyle ceviz kabukları bile var bunda. Ceviz kabuklarını atmayın. Kırıntı haline getirin ve toprağınıza karıştırın. Çok güzel çiçekler yetiştirebilirsiniz. O ceviz kabuklarında da ben de atmamıştım. Ee, yine böyle yine biriktiriyorum. Sizlere videosunu paylaşıyor olacağım. Ceviz kabuklarının toprağa nasıl karıştırılacağını. Birazcık orada düğmesi ve boğum kısmı var. Elinizle kopartmanız zor. Sadece e, bir yana eğip Onu zarar verirsiniz sadece. Ee, böyle sütü akar. Kestiğinizde bolca sütü akar. Buna asla temas etmeyin. Solumayın. E, yüzünüze gözünüze sıçratmayın. Kabartır, yakar. E, nefesinizi aldığınızda, soluduğunuzda onun kokusu içinizi tıkar, öksürtebilir. Uzak tutun. Özellikle çocuklarınıza bu bitkiyi çok dokundurtmayın arkadaşlar. Evet, kestik. Sizler bekletebilirsiniz bir iki saat. Eğer ki çok sulu, sürekli sulu ve gölgeli yerde aldıysanız, o bitkiden koparttıysanız bu bitkiyi. Ama ben güneş altından ve çok sulu değil, su emmiş bir çelik değil olduğu için hemen toprağa gömdüm. Sizler de toprağa hemen gömebilirsiniz. iki saat bekletebilirsiniz garanti olmak için. iki saat yeterli olur. Hemen ilk suyunu veriyorum. Zaten bahçede duracak. Sonbaharda dikim yapıyorum arkadaşlar. Ekim ayındayız. Sonbaharda dikim yaptım. İlkbahar ve sonbahar dönemlerinde e, sadece kışın kardon olmadığı süre içerisinde bu bitkiyi her zaman e, dikip köklendirip çoğaltabilirsiniz. Evet, hemen yerine aldık. O yaraya hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Kendisi kabuk bağlayacak. Orası kapanacaktır. E, yani bir şeyler sürmenize gerek yok. Onu da anlatmış olayım sizlere. E, balkonda da olur, ev içerisinde de yetiştirebilirsiniz ama aydınlık ve ev içerisinde veya balkonda yetiştiriyorsanız mutlaka aydınlık az da olsa güneş almasını sağlayın, hızlı gelişir. Umarım faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.